İyi akşamlar değerli izleyiciler. Tam Spor Futbol programına hoş geldiniz. Artık e, ligde yeni hafta bugün başladı. Bugün oynanan maçlardan sonra alınan sonuçlar ve günün en önemli e, maçı diyebileceğimiz karşılaşma olan PENDİKSPOR Beşiktaş e, maçında PENDİKSPOR Beşiktaş'ı dört sıfır yendi ve üç puanın sahibi oldu. Hani Beşiktaş eskiye dönüş yapıyor mu demek lazım olumsuz olarak. Çünkü dört gol yemesi Beşiktaş'ın eski pozisyonlarına dönmesi gibi bir durumu insana hatırlatıyor. Önce Umut Nayır, daha sonra Halil Akbunar ki Halil Akbunar ve Thiam bugünkü maçta son derece etkili oynadılar ve Sekira'nın attığı gollerle PENDİKSPOR Beşiktaş'ı dört sıfır yendi. Fernando Santos'la süren, hani kupayı da katacak olursak üç maçlık bir Beşiktaş'ın balayı dönemi sona mı eriyor? Bunu ilerleyen haftalarda göreceğiz. Beşiktaş bugünkü maçta ne tempo vardı ne de etkili bir oyun. Hatta şöyle bir bakacak olursak yirmi bir hafta içerisinde bugün Beşiktaş sekizinci yenilgisini aldı. Ve Beşiktaş oynadığı maçlarda on kez üç golden fazlasını kalesinde gördü. Bu Beşiktaş için son derece olumsuz bir istatistik. Evet, Beşiktaş takımı saha içerisinde bir varlık gösteremedi ama bugüne kadar da hep böyle gelmişti Beşiktaş Santos'un transferine kadar. Ve Beşiktaş'ta en büyük eksiklik Beşiktaş'ta saha içerisinde Beşiktaş takımını toparlayacak bir lider oyuncunun olmaması. Ve Fernando Santos geldikten sonra ne değişti? Hani bu iki maçı ve e, kupayla birlikte üç maçı e, bir kenara bırakılacak olursak Beşiktaş'ın Beşiktaş'ta hiçbir şeyin değişmediği ortaya çıktı. Beşiktaş'ta oyuncu kalitesi gerçekten e, aranan ve istenilen seviyede değil. Beşiktaş bunu nasıl toparlayacak? Bu ara transferde eğer Beşiktaş bu transferi yapamazsa Beşiktaş'ı önümüzdeki dönemlerde çok daha zorlar, zor günler bekliyor diyebiliriz Akın.
Evet Murat, sen hemen hemen her şeyi derledin, topladın, anlattın. Ben de şu şekilde Beşiktaş'ı anlatmaya çalışayım. Yani bu takım, bu futbolcular, bu anlayış Beşiktaş'ı bir yere sürüklemez, götürmez. Bu mümkün değil. Ama bunun mimarı, herkes çok iyi bilsin ki bu Ahmet Nur Çebi. Yani bundan önceki yönetim.
Borcumuz var, idare edelim. Sen büyük takımlarda böyle bir şey yapamazsın. Yaparsan bunu görürsün. Bu sonucu alırsın. Adamın eline verirler bu sonucu. Büyük takım olmanın özelliği sahadaki puandan daha çok onun camiasından geçer. İyi yönetimden geçer. Şimdi bu maça şöyle birkaç şey söyleyeyim. Şimdi her hangi futbolcudan bahsedeceksin ya? Hangi takımdan bahsedeceksin? Hiçbiri yok. Hiçbiri yok. Şimdi önce yani böyle konuşmayı sevmiyorum ama bu kaleci Mert, günaydın derler adama ya. Her ceza alanının dışından vuruyor. Yani şöyle hassas saatler olsa yani hamle yapması gerekirken diyelim iki salise geç kalıyor. İki salise bir kaleci için belki bir metre atlamak anlamına gelir. Vuruyor, biz iki saniye aa geçmiş olsun. Ya böyle bir şey mümkün değil ya. Sonra bütün savunmaya bak, <laughs> bütün goller ya o bırakıyor, o bırakıyor. Bir tanesi galiba yanılmıyorsam hiç kimseye değmedi top ya. Gitti öyle kaleye gir. Mahalle maçında olur ya. Biz Ankara'da Atatürk Lisesi'nin bahçesinde oynarken o da sık sık olmaz yani.
Evet. Dördüncü gol.
Ya olacak iş değil. Şimdi Chamberlain, Hacı Ahmet falan gibi futbolculara eksik. Yani onlar da hiçbir şey getiremez Beşiktaş'a. Bir an önce bu yeni yönetimin, yani şu bir kere şu Ahmet Nur Çebi'ye bunun parası maddi pul falan değil. Ama manevi olarak bunu sormaları lazım ya. Sen milyonlarca taraftarı olan bir takım şöyle mi mağlup olacak dört sıfır? Şu gollerle. Benim söyleyeceğim bundan ibaret.
Ya böyle devam etmemeli Akın. Ee, ara transferde ara transferde kaliteli oyuncularla Beşiktaş takviye edilmeli ve bu korkulu rüyalar son bulmalı Beşiktaş'ta.
Etmemeli eder. Evet.
Evet Güran.
Bir dakika şunu da söyleyeyim de ya. Bir de Şenol Güneş var. Bu takım mimarı. Yani o Ahmet Nur Çebi deyince Şenol'u da söylemek lazım. Ya hiç mi vicdan yok sende ya? Ne transferi bunlar? Sana sorulan, sana önerilen her şey herhalde buyur demişim. Yani herkes kendi dümenine bakıyor tabii. Evet.
Evet Güran.
Ya ben son otuz altı saattir e, bu Türkiye'nin ilk astronotunun e, merkezine gitmesiyle alakalı programları falan seyrediyordum. E, vardı sonunda, içeride girdi. Yani biz hani eskiden derdik ya, uzaya roket mi gönderiyoruz? Bu kadar zor bir şey değil hiçbir şey. Ya uzaya roket de gönderdik. Ben hala Beşiktaş'ın ne yaptığını anlamadım ama. Beşiktaş ne yapıyor? Beşiktaş'ın yönetimi ne yapıyor? Futbolcular ne yapıyor? Yemin ediyorum ben daha bunu çözemedim. Geçen hafta dört sıfır yendiler. Değil mi? Geçen maç, en son oynadıkları maçı e, dört farklı aldılar. Şimdi dört tane yediler.
Yani bir yerden alıyor, bir tarafa veriyor. Herhalde bu Salih'in dediği doğru. Ben Santos'un söylediklerini ilk defa <laughs> duyuyorum demişti. Ben de orada demiştim ki Portekizce olduğu için anlamamıştır.
Yani
Herhalde taktikleri de anlamıyorlar bunlar.
Evet.
Nasıl oynayacaklarını da anlamıyorlar. Santos şöyle bir kariyerine baktığımız zaman hep üst düzey futbolcularla oynamış. Yani milli takımlarda seçmiş en iyileri. Ee, şeylerde nedir onun adı? Ee, kulüp takımlarında yine üst düzey takımlarda şunu alın demiş almışlar, bunu alın demiş almışlar. E Beşiktaş'ta da elinde bir kadro var. Öyle görünüyor ki henüz daha kimseyi almadılar. Ben e, duymadım. Siz duydunuz mu Beşiktaş'ın aldığı yeni bir futbolcu yok değil mi devre arasında?
Hayır hayır almadılar. Almadılar. Yok yok yok.
E, yani e, umarım alırlar. Çünkü alamazlarsa bugünkü futbolun sonucu şunu gösteriyor. Ya PendikSpor hak etmediği yerde ya da Beşiktaş.
Eğer bugünkü oynadığı oyunlar PendikSpor bulunduğu yerin takımı değil. Yani bugün Halil Akbunar, Umut Nayir ve Thiam özellikle son derece başarılı futbol sergilediler.
Evet, evet. Doğru ama yani bu oynadıkları takımdan da kaynaklanıyor olabilir. Yani Beşiktaş'tan ve onun oyun sisteminden, düzeninden. Ben tabii e, Santos'un açıklamalarını henüz dinleyemedim. Bilmiyorum siz dinlediniz mi? E, Nasıl?
Santos suç bende diyor. Bu oyun bugünkü maçta iyi oynamadık. Pendik'i tebrik ediyor. Ama bu böyle olmayacak. Bunu toparlayacağız diyor.
Yani e,
herhalde hemşerisine kıyak yaptı ya, böyle bir şey de yakıştırılır yani ya Murat. O da, o da Portekiz.
Tabii Pendikspor'un teknik direktörü de Portekizli.
Ben nasıl olsa toparlarım abi, ben sana bir kıyak yapayım falan. Yani şaka, şaka yapıyorum tabii.
Ama böyle kıyak olmaz yani bu.
yani Beşik,
Ama bizde bunu söyleyen olur. Olur garanti böyle bir şey.
yani Beşiktaş e, hani doktoru görünce iyileşme hissiyatı gelir demiştik.
Evet.
O hissiyat geçmiş gibi görünüyor. E, Akın abi demişti daha lig başında Beşiktaş'a geçmiş olsun bu sene e, Beşiktaş'tan herhangi bir şey olmaz demişti. E, Beşiktaş onu her hafta e, doğrularcasına üzerine koyarak devam ediyor. E, bu sene Beşiktaş taraftarı sanıyorum e, zor bir sezon geçirecek. Öyle gözüküyor.
Evet, ilave etmek istediğiniz bir şey var mı?
Birkaç cümle Muratçım ya. Şimdi bir takım, büyük bir takım nasıl küçültülür? Nasıl küçültülür? İşte bu Ahmet Nur Çebi gibi, doğru mu söyledim?
Çebi.
Gibi başkanlarla, yönetimlerle böyle adım adım küçültülür yani.
Evet.
Evet, bir programımızın daha sonuna geldik. Dileğimiz ve temennimiz Türk futbolunun gelişmesi, Beşiktaş'ın daha iyi bir futbol oynaması. Çünkü lokomotif takımlardan biri. Gerekli transferlerin zamanında yapılması ve gecikmeden yapılması, tekrar eski Beşiktaş'ı izleme imkanını bulmamız. Eğer programımızı beğeniyorsanız beğen tuşunu basarsanız seviniriz. Abone olursanız daha çok seviniriz. Akın, Güran, teşekkür ederiz. Önümüzdeki programlarda izleyicilerimizle tekrar birlikte olmak dileğiyle. Hoşça kalın efendim.
Hoşça kalın.
Hoşça kalın.